Feyzî Hindi'nin hikmetamiz beyitlerini okuyoruz. Nakşist ez hudusu kıdem safhay tora. Nakşist ez hudusu kıdem safhay tora. Yani safhay to, tora ez hudusu kıdem nakşist diye nesre çevirebiliriz. Yazalım. Önce ikinci mısrayı da okuyalım. Mecmuayı kadimu kitabı müyesseri. Meyseri diye de okunabilir ama müyesseri vezin gereği olması gerekir. Nakşist bir nakış vardır. Ez boşluk. Ez hudusu hudusu kıdem safhayı tora. Senin sayfan için, burada tabi insanın kendisini aslında varlığını bir sayfaya benzetiyor. Safhayı Tora. Hudus ve kıdemden bir nakış vardır. Sen bunlardan müteşekkilsin diyor sanırım. Mecmuai kadim mu kitabı müyesseri. Şu vav'dan sonra bir boşluk bırakalım. Pekala. Tercümeye geçiyoruz. Safhay vücudun hudus ve kıdemden husule gelmiş bir nakıştır. Safhai vücudun hudus ve kıdemden vücuda gelmiş bir nakıştır. Yani burada parantez açmış. Ruhun ruhun kıdeme, cismin huduse nazırdır. Cismin huduse nazırdır. Yani insan ruhu kıdeme, cismi ise sonradan usule gelmiş e, bir keyfiyete nazırdır.
Bu suretle, bu suretle yani kıdem varlığı önceden olan, e, hudus ise sonradan vücuda gelen. Bu suretle kadim bir mecmua, mecmua yazalım. Şimdi telaffuzu unutulan kelimelerde özellikle şapkayı düzeltme işaretini kullanmaya çalışıyorum. Kolay bir kitapsın. Bir kitap gibisin. Bir kitap gibisin. Buraya bir tane, pardon, buraya bir dipnot düşmüş. Onu sonra yaparız. Evet. Bir sonraki beytimize geçiyoruz. Suret mebin ki menbai salsali esvedi. Esved siyah. Kara toprağın menbaısın. Surete bakma ki kara toprağın menbaısın. Yani surette her ne kadar böyle olsan da diye devamı gelecek. Bazı nüshalarda bu suret mebin değil, suret bebin. Yani görünüşe bak ki kara topraktan geliyorsun ama maneviyatta ise e, bambaşka bir varlıksın diye o mealde devam edecek. Suret, ilk mısra yazalım. Suret mebin ki bizim tercümemiz tabii ki buradaki e, metne göre olduğu için biz bu nüshayı tabii ki esas alacağız. Bu varyantı. Menbaı sal sali esvedi. Mani niger ki madeni kibriti ahmeri. Mani, manaya bak ki niger, beniger. Niger ki madeni kibriti, kibriti ahmer, kırmızı kibrit. Bu e, topraktan altın yapmaya yaradığı e, düşünülen bir iksir ama bulan da yok. Bulunsaydı altın fiyatları böyle olmazdı. Tercümeye geçiyoruz. Zahirine değil, maneviyatına bak. Maneviyatına bak.
İki mısrayı böyle bir harmanlayarak çevirdi. Şurada biz boşluk bırakmamışız. Onu biz hemen burada halledelim. Suret mebin. Zahirine değil maneviyatına bak. Suret mebin mani beniger veya mani niger. İki mısranın başını bir araya getirdi. Sonra devamını ardından e, gelecek. Çünkü zahirin kara toprak ise de, çünkü zahirin kara toprak ise de maneviyatınla maneviyatınla bir kızıl yakut madenisin diyor. Parantez, açıklama gelecek. Toprağı altın yapan, toprağı altın yapan bulunmaz bir iksirsin. Bulunmaz bir iksirsin. Bu arada e, Rıka yazısının bazı karakteristik özelliklerine, yani matbu yazıdan ayrılan, nesih yazıdan ayrılan e, özelliklere değinelim yeri geldikçe. İksir sin. Daha önce de söylemiştim. Sağ kefi şöyle. Sin, dişleri yok. Sağ kefte sondaki kefi de bu şekilde yazıyor. Evet, bu bir kef. Şeye de benziyor. Hoşça bak zatına ki zübde-i alemsin sen, merdüm-ü dide-i ekvan olan Adem'sin sen diye Şeyh Galip'in onu andırıyor. Mana itibariyle tabi. Eyyamra ve mevkifi kevneyn berzahi. Eyyamra, eyyam, pardon, eyyamra ve mevkifi ve mevkifi kevneyn, iki kainat, iki alem, kevneyn, kevneyn berzahi. Evet, bu da ilginç bir beyitti. Bakalım. Berzahi. Afakra. Afakra ve mecmai ve mecmai Bahreyn. Bahreyn, iki deniz. Bahreyn. Mimaberi. Maber, geçit.
Ufuklara da ve mecmai bahreyn ma'beri. Ve mecmai bahreyn ma'beri. Mef'al isim mekan. Evet. Ubur, ubur etmek, geçmek. Maber, geçit, geçilen yer. E, uburun e, ismi mekanı oluyor. Zaman için her iki ki cihan mevkifinde mevkif, mevkif dersek kif gibi olur, mevkif diyelim. Mevkifinde bir berzah, bir berzah, afak için, ufuklar için, bak içinde, içinde dahi anlamındaki de ayrı, iki denizin birleştiği bir geçitsin. Yani insan zaman ve mekan, yani afak mekanı burada kastediyor. Zaman diğeri de eyyam, günler, zaman. Ee, zaman ve mekan itibariyle arada kalmış bir varlık olduğuna değiniyor. Efrad-ı kaine ilelend, efrad-ı kaine ilelendu to gaye-i, kainatın fertleri, e, parçaları diyelim veya cüzleri illettir, sebeptir ve sen gayesin, sonuç neticesin. Ayan-ı sabite arazend u to cevheri. Ayan-ı sabite arazdır, sen ise cevhersin, özsün. Diğeri varlığın özüne eli, e, ilişen nitelikler olarak düşünebiliriz arazı. Arızi olan şey, asli değil. Efrad-ı kaine kaine ilelend ilelend u to gaye gaye şöyle yazalım onu. İmlayı biraz değiştirdik. Gaye, gayesi. Ayan-ı sabite, bu ayan-ı sabite e, tasavvufta önemli kavramlardan biri ama burada tabii ona Çok açma şansımız yok. Eflatun'un idealar alemi gibi düşünebiliriz. Sabit, sabite. Ayan sabite. Sabit görünümler diyebilir miyiz acaba? Ayan, ayn, göz. Taayyün eden, sabit taayyünler diyebiliriz bu ayan sabiti. Yani belirmiş şeyler. Ama sabit. Ayan sabite arazand, yani Eflatun'un idealarını arızi şeyler olarak nitelendirdiğini söyleyebiliriz. To cevheri. Burada işler değişti. Yani farklı bir bakış ortaya koyuyor Feyzî-i Hindî. Tabi bu beyitlerin felsefi bir boyutu olduğunu söylememiz lazım. Kainat illetten, sebepten ibaret. Yazalım. Kainat illetten, sebepten ibaret olduğu halde halde sen neticesin. Görünen şu sabit şeyler, görünen şu, acaba ayan-ı sabite gerçekten görünen şeyler mi? O da ayrı bir mesele. Yani mütercim burada bu şekilde çevirmiş. Ama tabii ki bunun üzerine e, bir şeyler söylenebilir. Sabit şeyler tamamıyla tamamıyla arazdır. Fakat sen cevhersin. Fakat sen cevhersin. Namı to der medarici rütbet mukaddemest. Medarici rütbet mukaddemest. Evet. Rütbet mukaddemest şeklinde okumamız gerekiyor vezin gereği. Namı to der medarici rütbet mukaddemest. Namı to der medaric rütbet, rütbe derecelerinde buranın terkip olduğu zaten anlamca da belli. Rütbet mukaddemest. Her çend der meratib bi tekevvün muakhferi.
Evet. Herçend der meratibi. Da buranın terkip olduğu belli olsun diye şuraya bir kesre koyalım. Meratibi tekevvün mu pardon mu evet muahheri tekevvün, hatta şu tekevvüne de bir şekle koyalım. Tekevvün medarici rütbet, medarici rütbet. Kaddemiz namitol, şuraya boşluğumuzu koyalım. Evet. Tercümeye geçiyoruz. Her ne kadar yaratılış sırasında geç kaldıysan da insanlık namın. Evet, bu da çok ilginç bir beyit. İnsanın yaratılış sırasında geç kaldığını ve muahhar olduğunu, tekevvün oluş sırasında ancak rütbe itibariyle mukaddem olduğunu dile getiriyor. Ee, insanlık namın derece itibariyle, derece iti, itibariyle itibariyle en ileridedir. En ileridedir. Evet, dipnotlarda da e, bu şeyi araz cevher meselesi, ayan sabite meselesiyle ilgili Eflatun'a Eflatun felsefesini red ediyor diye bir dipnot düşmüş. Hoşça kalın.